Ne yaptın sen? Hayır. Bunu yapamazsın. Beni öldürmeye kalkmazsın sen. El kadar çocuğu öldürmeye kalkmazsın sen. Bunu yapamazsın abi. Yapamazsın. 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 Hayır. Hayır. Hayır.
Aslıhan Hatun, destur var mıdır? Aslıhan Hatun.
Buyur Emir Hazretleri.
Otur Aslan. Otur. Hengamı baharım. Hasret keşetme beni afitaba. Teessüre yol verme. Gözyaşın ateş bana. Bab-ı saadetsin heyhat. Miftahı meçhuldür. Ahu bakışlı. Cemalin cennet bana. Aslan, bir iş hayırlıysa başladığında nihayete ermeye namzettir. Tasalanma. Şu başımızdaki belayı defedeyim. Bu nikah tamama erecektir inşallah.
Obam bu haldeyken, abimin başı ecelin elindeyken, Bunu nasıl düşünebilir?
Müsterih olasın. Oban da ağabeyin de huzura kavuşacak. Bu sana Emir Saadettin sözüdür. Lakin o vakte kadar hüsnü cemalini soldurmayasın. Şu fakire de bir tebessümü çok görmeyesin. Ha şöyle. Ben senin zayıf bir hatun olmadığını bilirim aslan. Sen de benim boş laf etmeyeceğimi bil.